Selam arkadaşlar, Volkan ben, Oyunla Terapi Kafası kanalına hoş geldiniz. Ee, G T A beşte devam ediyoruz bugün, bakalım ilk açtık, Michael çıktı böyle şortlu, gömlekli falan, havuz kenarında oturmuş. Hadi madem havuz kenarında oturdun bir havuza gir ya, hadi. Hop, gömleğiyle atladı ya. Şöyle birazcık yüzelim şurada. Yüz bakalım Michael. Bugün hava bir garip, bir güneşli, bir kapalı bir şeyler oluyor ama ne olduğunu biz de anlamadık yani. Garip tuhaf. Sıcak mı olacak, soğuk mu olacak? Bir esiyor buz gibi. Bir güneş açıyor sıcak falan. Garip. Neyse şimdi bugün ne yapalım abi biz? Görev mi yapalım yoksa böyle takılalım mı, eğlenelim mi birazcık? Şey yapalım. Hadi birazcık eğlenelim ya. Ne yapalım abi? Bir kere bir şuradan çıkalım. Neredeyiz oğlum biz lan böyle? Nereye gelmiş bu? Koş şuradan Michael. Hadi bakayım. Şuradan devam et. Nefes nefese kaldı bak. <laughs> Burada kavga mı var? Ne oluyor? Bağırışmayın lan. Ne bağırışıyorsunuz? Topik. Yürüyün gidin buradan hadi. Allah Allah ya. Hala bağırıyor. Bak bir de polisi arıyor ha. Telefonu çıkardı. Aa, hemen polis geliyor. Hemen nereden polisi iki dakikada yumruk yedi ya, hemen aradı, şikayetçi oldu. Gideriz buradan. Polis. Lan görecek bizi şimdi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yanlışlıkla çarptık. Sıkıntı yok. Devam et. Bu arabaya gidip modifiye edelim mi hadi? <laughs> Yazık, tekeri koptu herifin. Görüşürüz koçum. Yavaşla birazcık ya. Allah Allah. Michael. Nereye gidelim? Dur. Oradan herif geliyor. Bu tarafa gelmez inşallah. Gelmedi. Şimdi şuradan görme bizi. Görme. Hemen iki polis olmuş ya. Ne zaman oldu iki polis? Gelen giden yok değil mi? Yok. Polis falan yok yakınlarda. Tamam, vazgeçtiler. Şimdi biz şöyle bir şey yapalım. Dur şurada bir duralım. Dönelim. Nasılsa para gani gani. Her tarafımız para dolu. Michael'cığım bir dur. Kim aramış abi? Martin en son dedim. Lan onu geçen söyledin ya. Dümbük. Bu da devamlı mesaj atıyor. Konuşmak istiyor demek ki bizle. Şimdi bir dakika. Burada bir tane garaj bulalım böyle arabayı modifiye edecek. Araba yıkama. Beaker'ın garajı. Ha, buraya gidelim. Çok uzak lan bu. Oğlum Beaker'ın garajına nasıl gideceğiz? Dünyanın yolu var oraya. Bize yakın garaj yok mu şurada? Şurası var. Bu da uzak. Daha yakın nerede var? Daha yakın garaj yok mu ya? Şuraya mı gidelim? O da çok uzak ya. Daha yakın. Daha yakın. <laughs> En yakın bu mu? Evet bu. Tamam buna gidelim işte. Hadi bak. Haydi Michael'cığım. Et diye süt diye karışmadan sakin sakin gidip gelelim. Aslında bunları mesela buraları böyle bir tane gamepad'le oynamak daha iyi olur. Bir tane gamepad almak lazım ya. Ama işte şey almak lazım. Gamepad'i de böyle dandik bir şey almış. Xbox'ın gamepad'i. Bir ara arkadaşınki vardı bende. Ne güzel onunla şey oynuyordum. Colin McRae. Güzel oluyordu. Şimdi artık o olmadığı için oynamıyorum. Çok pahalı abi. Baktım fiyatlarına. Xbox'ın gamepad'lerine dokuz yüz lira ya. O nasıl bir fiyat arkadaş? dokuz yüz liraya gamepad mi olur lan? Abo kafayı yemiş. Şimdi şuradan nasılsa tamire sokacağız arabayı. Vura vura gidelim. Şimdi şuradan şöyle bakayım. Mod Aa, masaüstü sesini almıyor. Allah kahretsin ya. Niye almıyor abi masaüstü sesini ya? Alıyormuş ya masaüstü sesini. Kafam karıştı. O B S ile kayıt yapıyorum gibi bir an hissettim. Ama yanlış hissetmişim. Öyle yapmıyormuş. Çekilsene kardeşim ya. Customs. Aç kapıyı. Şu arabayı bir yapalım dur. Heh, aracı tamir et önce. Ettik mi? Tamir ettik. Zırh yapalım abi.
En sağlamından.
This shit, it might stop a...
Frenler. Yarış frenleri. Aa, yarış frenleri yapıyorum. Spor fren yapalım. Tamponlar. Ön tamponlar. İğrenç lan bu. Şu daha iyi. Böyle olsun. Arka tampon. Arkada şu olsun. Motor seviye üç olsun.
You got a whole lot more horses under there now.
Egzoz. Krom tipi egzoz olsun. Tamponlara girmiştik. Bu ne lan? He, bunlar. Tam böyle birazcık kırı oluyor ama olsun mu böyle? Yok lan, olmasın, böyle olsun.
You got great taste.
Izgara. Heh. Güzel. Ön kaput. Şu Michael'a da bu yakışır ya.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Korna. <laughs> Güzel, tam bu olsun.
And let them turds know.
Işıklar. Neon kitleri. Farlar önce. Önce bir farları xenon yapalım. Sonra tamam, xenonu yaptık. Neon kitlerine girelim. Neon düzeni. Ön arka ve yanlar. Neon rengi. Ne renk olsun lan neon? Kara ışık ne oğlum? Mavi olsun, mavi. Mavi yok mu? Elektrik mavisi. Normal mavi. Yok, normal mavi olsun. Tamam, onu da yaptık. Plakayı hemen oyunla terapi kafası yapalım. Siyah üstüne sarı olsun. Birinci renk metalik. Çevir lan arabayı, şöyle göreyim. Beyaz renk mi olsun araba acaba? Ha? Siyah. Yok lan, siyah olsun. Ama hep bu aynı renkler ya. Oo, saf altın. Fırçalanmış altın. Sedef. Aracı metalik ya da ekip boyasıyla boyanmış olmalı. Tamam, boya abi. Sıkıntı yok. Aman. Donuk beyaz. Bu da güzelmiş lan, eflatun. Şimdi sedefe gir. Hangisi olsun? Şarap kırmızısı. Ne kadar çok çeşit var oğlum. Bir sürü lan. Şu güzelmiş. Gece gümüşü. Tamam abi. İkinci renk dediği neymiş? Metalik yapalım. Onda. Ha. Tamam. Tamam, siyah olsun. Tamam. Çatı ne lan? Ha. Port bagaja gerek yok. Karbon tavan olsun. Marşpiyel. Alçak marşpiyel. Sokak. Şu olsun.
Now that's a custom job.
Rüzgarlık. Kanat. Şu güzel. Tam bu olsun.
That's a beauty right there.
Süspansiyon düşür abi, aynen. Şanzıman en iyisinden. Turbo. Tabii ki turbo.
Try not to take flight.
Jantlar jant tipi. Modifiyeci ne lan? Oğlum çok güzel jantlar varmış yalnız ha. Of. Tamam, bunu sevdim. Aa, bu üstündeki zaten lan. Spor jant.
Yok bu değil de. Şu daha böyle etli etli olsun aynen böyle. Şu güzel ya, şu kalsın.
Looking sharp.
Tamam abi. Jant rengi siyah zaten. Jant rengimiz zaten siyah. Lastikler. Lastik dizaynı. Modifiyeli lastik. Çok kötü lan bunun görüntüsü. Ama böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Lastik geliştirmeleri. Kurşun geçirmez lastik tabii ki.
This is the same stuff they use on armored cars, you know.
Lastik dumanına siyah lastik dumanı olsun ya. Patriot ne lan? Tamam, normal beyaz olsun. Camlar. Camları koyu cam yap. Başa döndük. Yok. Şu şeyi yapam yapmak istiyorum ben. Plakada yazıyı değiştiriyorduk. Nasıl yapacağız onu? Tamam. Plakayı değiştiremiyor muyuz oğlum? Allah Allah. Ön kaput, ızgara, egzoz, motor, tampon, frenler, zırh, plaka, camlar. Plakayı değiştiremiyoruz ya. Değiştiriyorduk sanki, öyle hatırlıyorum ama. Niye değiştiremedik şimdi? Anlamadım, neyse. Çık abi. Şeyi acaba plakayı şeyde mi değiştiriyorduk biz o bu başka bir yer vardı. Boyama mı ne bir şey yapıyorduk orada ha? Acaba orada mı değiştiriyorduk? Kaydet tabii. O kadar güzel yaptık arabayı. Tamam abi. Of. Hadi hadi Michael, iyisin yine. Arabaya bak oğlum ya. Yıkılıyor. Bir yardıralım birazcık bakalım. Otobana çıkalım, otobana. Oğlum çok güzel oldu lan. Şuradan şöyle gidelim. Yavaş. Şu ana yola çıkmak istiyorum. Otoban neredeydi ya? Kim arıyor lan? Ha, Trace arıyor, dur.
I am totally organic, but it's hard for me to not smoke
Hey, Trace, what's up?
What's up?
once in a while.
Are you joking?
I love a redwood after a long
You ruined my
Lan yürü git
day, you know?
life.
I did?
gerizekalı manyak.
I thought I'd already ruined your life. Remember after that post?
Hayatını mahvetmişim.
Take this seriously!
Ulan abuk subuk işlere gidiyorsun.
Do you know how bad I wanted that?
Babayız biz baba.
Fame or shame is like an amazing opportunity!
Koruyacağız tabi.
You're such a fucking fuck, you really are!
Pislik. Ne biçim kız oğlum bu ya?
You'll get over it.
You'll see. I did you a favor.
Never! I hate you!
Hop yavaş birader, ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Işıkta duralım mı? <laughs> Durduk ışıkta. Şimdi biz neredeyiz? Şurası ana yol, evet. Ana yola geldik. Geç abi şurada.
Man, I'm not even high.
Tamam işte. Buradan gidersek nereye? Ana yola mı çıkıyor bura? Hop. <clears throat> Dur bakalım şimdi. Hop. İşte istediğim yol abi ya. Şurada birazcık kapatalım. Şöyle gezelim. Haydi. Çok güzel oğlum araba. <clears throat> Efsane oldu baksana. Arabanın içinden mi oynasak acaba? Bütün şeyi dolanalım bakalım yolu. Ah be abi ya. Vurmayacaktık hiçbir yere ya. Niye vurduk? Aa, herifi gördünüz mü lan orada? Dur bakayım ne oldu ona? Yazık. Herif orada kalmış. Oğlum o şey mi yoksa sadece? Tabela mı? Ne yapıyorsun lan? Kamyona bak. Oğlum bu trafik ne ya? İstanbul trafiği gibi. Yok bir şey yok, devam. Olur öyle arada. Küçük dokunuşlar. Ah! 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 <laughs> Gerçekte böyle gittiğini düşünsene. Of. O iyi geçtik aradan yalnız. Şimdi bu sahil yolu rahat. Çünkü orta şey var burada. Ortadan gidebiliyorsun. Boşluk var ortada. Ah! Topla. Heh. Topladık vallahi. Ya arka cam patladı ya. Lanet olsun dostum ya. Niye patladı abi arka cam? Bütün yolu bitirelim. Yani tam bir tur atalım adanın etrafında.
Look out!
Güzel. Aman abi, aman önüme atlamayın. Deneme yapıyoruz. Rekor denemesi yapıyoruz. Aslında zaman tutacağım bunda. Ah! Ah! Çok kötü sürttük.
Hadi Michael. Kralsın Michael. Hayır, hayır. Oh. Aa ulan ya. Of ya. Burada biter bu abi. Böyle olmaz. Araba zaten pert oldu. Acaba şurada arabayı tamir etme yok mu lan? Dur bakayım. Ha, fix. Huu, yaşasın. Tamam, düzelttik arabayı. <laughs> Güzel. Michael'cığım üzülmene gerek yok. Artık arabayı böyle tamir edebiliyoruz. Şu ne diyorsun ha? Böyle oynayalım abi birazcık. Motor sesi daha güzel geliyor böyle. Bak turbonun sesi geliyor. Piu piu. Ama kontrolü böyle zor ya. Ama daha zevkli. Lan. Aa! Çok büyük kaza oldu şu an. Ters yönden geliyorsun ama ters. Terbiyesiz. Bir de ezeceksin utanmadan ya. Hayret bir şey bu. Ne yapıyorsun Michael? Binsene arabaya. Arabanın sesi falan yıkılıyor yalnız ha. Ne o üstünden geçtiğim şey? Bizim parçamız mı? Teker mi gitti bizim? Yo, neyin üstünden geçiyoruz lan biz? Ne var altımızda? Bir şey var. Aa, teker takılıyor. Teker gitmiş. Dur abi yine fix diyeceğiz. Heh. Fix. Oğlum çok güzel oldu araba. Dur şimdi şey yapalım bence. Ne yapalım biliyor musun abi? Dur. Şurada bir dur abi. Havayı e, şey yapalım. Gece yapalım. Time. Heh. Tamamdır. Arabanın farları yanıyor mu lan benim? Yanıyor. Daha güçlü far yok mu lan? Of çok güzel oldu ya. Işıklar mışıklar. Evet, gece yarışı. Aman aman aman.
That's my car!
Ya ulan.
Pink Coyote! Somebody stop him!
Sen çıkıyorsun yola sen. Pislik herif ya. Yine patladı, cammam kalmadı ya. Böyle düşman düşman gidersen.
So you're gonna drive into me?
Kim o? Biri gidiyor bak ileride. Bana mı düşmansın sen?
Stay away from me, puto!
Huu! <laughs> Tır çıktı yolda. Polis de takıldı. Hemen arabayı tamir edelim. Dur la. Heh. Hemen gidiyoruz buradan. Polis de şey yaptı, alarma geçti. Nerede lan polis?
Sorry about that. Party!
Adam mısınız lan siz?
You should get some help with that personality of yours. Ah, just in case I wasn't having enough fun already.
Polisle çatışmaya girdik. Hadi kaçalım. Arkadan ateş ediyor.
You fool!
Haydi bakalım. Şimdi kaçacak bir yer bulmamız lazım. İleride polis var. Bir ta-, iki tane polis gidiyor ileride. Şuradan içeri girsek. Gördü bizi ya şerefsiz. Nasıl gördü lan o bizi? Aradan çıkarız yukarıya. Lan ya ne oluyor ya? Önümü göremiyorum ki. Tamam. Kurtulduk. Ön farlar gitti bizim. Yine fix yapalım. Fix. Heh, tamam. Baykuş atıyor. Guguk guguk yapıyor. Evet abi. Şimdi bize ne lazım biliyor musun burada? Hemen player'e giriyoruz. Fix player. Ee, bir dakika dur. Player değil. Weapon. Get all weapon. No reload. Patlayan mermi. Tamam mı? Ha yok, bu değil. Bu yanan mermi. Bu patlayan mermi. Ondan sonra patlayan mermiyle birazcık şey yapıyoruz. Eğleniyoruz. Bu herifin kıyafetini değiştirsek. Değiştiremiyor muyuz player'dan? Polis ignore yapmayalım. Fast swim, fast, fast run'ı açalım abi. Bir de fast jump'ı açalım. Ee, skin, tamam, skin changer yapalım. Yapmayalım ya, Michael'la yapalım bu işi biz. Evet abi, şimdi buradan patlayan mermi için şu uzun menzilliyi bir alalım. Michael'cığım, burada bir inşaat. Hızlı koşuyor bak. Heh, bak şimdi. Güzel. Kimse yok mu buralarda? Hemen polis geldi ama. Huu. Nerede polisler? Zıplayalım. Aynen. Ortalığı biraz karıştıralım. Beni arıyorlar ama bulamıyorlar ki. Şey, helikopter gelirse bulur ama. Gitti. O traktör de bana düşman olmuş.
Kim gördü ki beni şu anda? Nasıl gördüler beni? Bak geliyor yukarıdan birileri ama. Nereden geliyor onlar? Nasıl gördünüz lan beni? Bak arkadan geliyorlar. Arabayla mı geliyor onlar, şey mi? Yürüyerek mi?
Let's see those hands right now. Enough of you.
Ne oldu oğlum? Böyle yangın çıkar işte. Bak oradan gelebiliyorlar ama buraya. Yürüyerek geliyorlar yani en kötü. Koş. Huu. Kim ateş ediyor lan? Dur başka bir silah. Abo bu ne oğlum? Yukarıda da helikopter var. Vallahi nerede ne var bilmiyorum. Ateş ediyorum öyle. <laughs> Koş. Koş. Speedy Gonzales. Huu. Huu. Zıpla. <laughs> Salak ya. Aa, teleferiğe geldik. Biraz bekleyeyim, teleferik gelsin. Tamam, teleferiğe bir. Nerede teleferik? Geliyor lan. Gene olursa buraya ateş edeceğiz. Geliyor biri. Hadi teleferik gel ya. Nerede abi helikopter? Nerede lan helikopter? Kim ateş ediyor oğlum? Teleferik gelmiyor işin kötüsü. Nereden ateş ediyor? Aşağıdan ateş ediyor. Vay şerefsiz. Vurulduk ya. Öldük. Ne güzel, eğlenceli oluyor böyle ama. Keyifli. Evet, ilk, ilk ölümümüzü de gerçekleştirmiş olduk. Ama yani böyle de eğlenceli de bir amaç olmadığı zaman böyle boş boş koşturmak da çok da mantıklı ve keyifli olmuyor. Aman da arıyor lan.
Don't touch me!
Oh, you don't have to call to tell me that.
Not you, the Dieter Sachs store detective.
Ulan zaten.
There's been a misunderstanding. I need you to help clear it up.
Hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz Amanda'cığım. Hemen geliyoruz. Sen merak etme Amanda.
Oh, now you want me. All right, I'm coming.
Hemen geliyorum Amanda.
The one phone call rule is for real policemen, you worthless turd.
Nerede? Ne oldu Amanda ya? Amanda'ya git. Tamam gidiyoruz Amanda'ya. Araba bulalım bir yerden. Koş. Şuradan şey bulalım. üç yıl. Tamam abi. Nero neymiş? Oh tamam süper. Nero ile gideriz abi biz. Hadi abi. Geliyoruz Amanda şimdi. Merak etme. Amanda bizi bekle. Geliyoruz abi. Hadi. En hızlı arabayla gidiyoruz işte. En hızlısı bu mu acaba? Bilmiyorum ki. Herhalde budur. Bayağı da uzaktayız tabii Amanda'ya. Hop. Of milim geçtik. Tamam devam. Hadi hadi. Bundan sonraki videoda da bir bölüm çekim yaparız. Sıkıntı yok. yedi kilometre var diyor. Ah be abi. Sürtmeden gidebilsem şöyle bütün yolu.
Çok sevineceğim. Evet. Hop. Az kaldı. Geliyoruz Amanda, sabırlı ol. Çok uzaktaydık bebeğim. Sonuçta deli de olsa bizim hanım yani. Yapacak bir şey yok. Koruyacağız. Deli manyak bir şey de olsa. Ulan ya.
Do it tight.
<laughs> Hem herife vuruyoruz hem de küfür ediyoruz herife. Hem suçlu hem güçlüsü Michael. Tamam topladık. Oğlum amma uzaklaşmışız evden ya. Helikopterle falan mı gitseydik? Işınlansa mıydık? Bir şey yapsaydık. Kadın bizi bekliyor ya. Yani çok yol var lan da. Neyse üç kilometre kalmış, bitti. Geldik Amanda. Hop. Herif bisikletle gidiyor lan yolda. Manyak mıdır nedir ya? Nereden? Heh. Şuradan. Hanıma yetişmeye çalışıyorum. Bir müsaade edin. Az kaldı. <laughs> Hızlı geçtik. Huu! Devam devam. Hadi. Hiçbir şey durduramaz bizi. Geldik Amanda. Ne oluyor abi?
She's a biter. That's assault on top of the shoplifting beat. Man, the paperwork. What you packing? You know. Hey, hey, stop right now!
Okay.
Yok ya. Yok ya. Oğlum o benim o. Amanda'ya bak. Abo üç polis. Gidiyoruz işte, tamam. Bir yere saklanmamız lazım. Şuraya bir yere saklanacağız şimdi. Bir şey olmaz, merak etme. Oğlum sen beni merak etme. Tamam, burada kimse görmez.
Isn't
Girmeyeceksin zaten. Bak kurtulduk.
that it?
Sen ne sanmıştın kızım? Biz, sen bizi acemi şey mi sandın? Allah Allah ya. Haydi eve gidelim. İyi, küçükten bir görev de yapmış olduk.
Keep us out of jail.
Are we?
Ya manyak mı oğlum bu kadın ya?
I'm not judging.
Kurtarmasaydık keşke. Salak.
You're.
Ulan yardım ettik. Hadi lan. Aa, benim araba buraya gelmiş.
So this is what it's like to be.
Ne yapacağız bu arabayı şimdi? Garaja koyalım abi. Tam garajda dursun. Tamamdır. Gidip kaydımızı yapalım. Oğlum şu silahını sok lan yerine. Evdesin lan. Şerefsiz. Evde elinde silahla geziyor ya. Nereden çıkıyorduk lan yukarı? Şuradan mı çıkıyorduk? Bir üstümüzü başımızı değişip sonra kaydedelim. Ya da hiç üstümüzü başımızı değişmeyelim. Direkt kaydedelim. Bizim oda şurası mıydı? Evet. Kaydet. Oh. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Ee, G T A beşte öylesine bir dolandık, gezdik, dolaştık. Birazcık arabayla gazladık falan, modifiye ettik. Keyifliydi, güzeldi. Ondan sonra yeni kayıt oluşturalım şuradan. Bir tane de görev yaptık. Aman da bir yerde bir denyoluk yapmış. Gittik onu kurtardık falan. Keyifliydi. İzlediğiniz için çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bundan sonraki bölümde ama yine bir görev yaparız. Görev yapmak bence daha keyifli. Böyle boş boş gezmektense bunu böyle araya çerez olarak atalım gitsin yani. Neyse şimdilik kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın bu arada beğendiyseniz videoyu. Abone olduktan sonra like'a basarsanız ve hatta yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Öpüyorum. Sevgiler. Bay bay.